Çok saygıdeğer başkan, değerli katılımcılar, hepinize merhabalar. Tabii günün bu saatlerinde biraz yorgunluk basıyor ama ben yine de kısa tutacağım konuşmamı, çok fazla sıkmayacağım. Değerli arkadaşlar, öncelikle Maturidi Yesevi Otağı'nın güncel anlamda önemini, işlevini vurgulamak zorundayım. Bizim Türk milleti olarak özellikle on dokuzuncu yüzyılda çok talihsiz bir sürecin içerisine sokulduk. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat'tan sonra Türk milletinin İslam'ı imanı üzerinde iki büyük saldırı var. Birincisi dışarıdan pozitivizm ve rasyonalizm kaynaklı materyalizm ve ateizm devamı olan bir anlayışın, bir yapının akıl üzerinden, rasyonalizm üzerinden Türk'ün İslam imanına büyük bir saldırı oldu. İkincisi, içeriden sahih, hak, gerçek din olan İslam, İslamiyet üzerinde bir takım çarpıtmalar ve sapıtmalarla ikinci bir saldırı oldu. Biz bunu Atatürk'ün Gençliğe Hitabe'de söylediği harici ve dahili bedhahlar ittifakının Türk'ün imanını nasıl yok, yok ettiğini veyahut da zayıflattığını, güçsüzleştiğini anlamak için söylüyoruz. İçeriden bir takım uyduruk dinler icat edildi. Bir gerçek din var. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında tek hak din İslam. Bir de Vahhabilik, Selefilik, radikal İslamcılık, kişilerin ruhbanlaştırıldığı bir takım tarikat ve cemaatler, Kediciler Şeyh'inin uydurduğu din, bir sürü dinler icat edildi. İşte bütün bu uyduruk dinlere karşı gerçek dinin, sahih İslam dininin Müslüman Türk milletine yeniden iadesinde, yeniden ihyasında ve inşasında akıl ve vahiy birlikteliğine esas alan maturidilik ve gerçek tasavvufun Ahmet Yesevi önderliğinde ortaya konan tecrübe birikiminin bugün de yeniden Türk milleti için hayata geçmesi gerekiyor, diriltilmesi gerekiyor. Bu tür müesseseler inşallah bu işi günümüz şartları içerisinde yeniden nizama sokacak ve Türk milletinin hayatına dolaşıma sokacaktır. Ancak o zaman biz düştüğümüz yerden kalkabiliriz, kalkabiliriz. Şimdi tabii bu oturumda Dünya Türklüğü'nün meseleleri konuşuluyor. Turan dünyasının meseleleri konuşuluyor.
Bu meselenin temelinde değerli arkadaşlar, kültür emperyalizmine karşı bir kültür istiklaliyle ancak biz Büyük Türk Birliği'ni gerçekleştirebiliriz. Bunun temelinde de dil vardır. Bakın Başbuğ Atatürk'ün bir sözü var bin dokuz yüz otuzda. Diyor ki, ülkesini ve yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmalıdır. Şimdi bu sözü bugün için biz aslında dünya Türklüğü olarak bütün meselelerimizin içinde cem olduğu bir formül, bir temel ilke olarak algılayabiliriz. Üç temel kavram var. Bu çok önemli bir şeydir. Birincisi yüksek istiklalin korunması, ikincisi ülkenin korunması, üçüncüsü de dilin korunması. Değerli arkadaşlar, Türk milletinin şu anda sadece Türkiye Türklüğünün değil, bütün dünya Türklüğünün temel meselesi istiklal davasıdır. İstiklal yani bağımsızlık. Zihnimizin, kalbimizin, ruhumuzun bağımsızlaşması lazım. Uyduruk dinlerin tasallutundan Maturidi ve Yesevi ruhaniyatı ve maneviyatıyla bu esareti ruh, zihin, kalp, beyin esaretini ancak böyle istiklale kavuşturabiliriz. Şimdi yüksek istiklal. Değerli arkadaşlar, bu aslında siyasi, ekonomik, kültürel, askeri olmak üzere dört temel alanda ortaya koyabileceğimiz bir bağımsızlık projesidir. Şimdi siyasi istiklal nedir? Atatürk'ün özellikle üzerinde vurgu yaptığı mesele bu. Siz kendi devletinizde, kendi vatanınıza, kendi milletinize, kendi bağımsız siyasi iradenizi, kendi idarenize hakim kılamamışsanız orada siyaseten esirsiniz demektir. Kölesiniz demektir. Mandacı zihniyetler, teslimiyetçi zihniyetler sizi esir almış, köle almış, köle olarak almış, köleleştirmiş ve sizi affedersiniz böcek gibi yaşamaya mahkum etmiş demektir. Onun için Türk milletinin millet olarak şahsiyetinin, varlığının, asaletinin temel zemini siyasi istiklaldir. Değerli arkadaşlar, ülkesini korumak ikinci kavram. Ne kastediliyor ülkeyle? Bir, vatanın yabancı devletler ve mihraklar tarafından Ekonomik emperyalizme maruz kalmış olan vatanınızın, yani bir Cenab-ı Allah'ın size bahşetmiş olduğu yeraltı, yerüstü bütün zenginliklerinizi, iki kol gücünüzle ve beyin gücünüzle ortaya koyduğunuz değerlerinizi yalnızca kendi milletinizin istifadesine sunacaksınız. Hiçbir yabancı vampirin, hiçbir eşkıyanın, hiçbir şirketin yağmalamasına, hırsızlamasına izin vermeyeceksiniz. Değerli arkadaşlar, biz milli mücadeleyi, yüksek istiklalimizi ve ülkemizi korumak adına verdik. Ülkenin korunmasının ikinci boyutu da askeri istiklaldir. İtilaf devletleri adını alan İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan ve sonradan eklenen Amerika'dan oluşan son Haçlı ordusunun ülkemizi fiilen askeri olarak da işgaline karşı Türk milleti, bu milletin helal süt emmiş bütün temiz evlatları, Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün arkasında büyük bir Kuvayi Milliye mücahitleri topluluğu olarak Türk'ün yüksek istiklalini ve ülkesini korumak için bir büyük kıyam cihadına giriştiler. Fakat bugün Türkiye, Türk milleti hem adı Avrupa Birliği ve Amerika olarak değişen, bakın bunların adı değişebilir ama mahiyeti değişmiyor. Tanzimat döneminde düveli muazzamadır. Milli mücadelede itilaf devletleridir. Ve bugünkü adı Avrupa Birliği'dir, Amerika'dır. O zaman doğrudan doğruya fiili olarak işgale karşı biz bu işgali yapılabilecek en büyük fedakarlık olan kanımızı, canımızı vererek bu işgali sonlandırdık ve yüksek istiklalimize kavuştuk. Bugün bu istiklalimiz yok olmuştur. Türk milleti kendi vatanında, kendi devletinde kendi kendisini idareden mahrum bırakılmıştır. Haçlı emperyalist odakların talimatlarına göre yönetilen bir devlet durumundadır. Yeraltı yerüstü bütün zenginliklerimiz işgal edilmiştir ve Haçlı orduları NATO adı altında Amerika olarak ülkemizin pek çok yerini üslerle işgal etmiştir. Değerli arkadaşlar, üçüncü önemli husus, dilinizin yabancı dillerin buyruğundan kurtarılması gereği. Bu Temel bir zemindir. Burada dil bildiğimiz anlamda bir lisan değildir. Evet, yüzeysel olarak bu anlamda söylenmiş bir kavramdır ama dil kelimesinin bizim kültürümüze yüklendiği başka anlamlar da vardır. Dil hem lisandır, hem gönüldür, ruhtur, iç dünyamızdır. Dolayısıyla milli kültürün temeli dildir. Türk kültürünün temeli gönül kültürdür. Bizim kültürümüzü tarif eden en güzel kavram budur. Bir gönül medeniyeti inşa etmiş bir milletin çocuklarıyız. Dilin yüzeysel anlamı değerli arkadaşlar, bizim kendi iç dünyamızda üretmiş olduğumuz bütün soyut değerleri, manevi ruhani değerleri sözle, yazıyla ve davranışla ifade etmektir. Evet, bizim çok zengin bir sözlü kültürümüz, edebiyatımız, sanatımız var. Çok zengin bir yazılı edebiyat, bilim, sanat, kültür birikimimiz var. Ve aynı zamanda çok zengin ve derin geleneklerimiz, göreneklerimiz, törenlerimiz, adetlerimiz, yani davranışa dönüşmüş kültürümüzün kurumsal şekli olan yapılarımız var. Bütün bunlar Türk İslam kültürü, Türk kültürü, Türk medeniyeti dediğimiz yapıyı ifade eder. O halde Atatürk'ün bize bir vasiyet gibi, bir emanet gibi bıraktığı söz, Türk milleti Türk dilini yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmalıdır bin dokuz yüz otuzda. Biz bunu Batı'nın veya onun dışındaki her türlü yabancı odakların Türk İslam kültür ve medeniyeti üzerinde uyguladığı kültür emperyalizmi politikalarına karşı bir kültür istiklali olarak anlayacağız. Değerli arkadaşlar, Türk Birliği'nin temeli Türk Dil Birliği'dir. Dilde birliktir. Bütün dünya Türklüğü birleşecekse, birlik olacaksa bunun zemini, temeli gönülde ve dilde birliktir. Nitekim bakın bizim şu iki terimi iyi anlamamız lazım. Türkçe, dil ve lehçe. Çünkü bugünkü tartışmalarımız, dünya Türklüğü arasındaki dille ilgili olan tartışmalarımızın temelinde iki kavramda anlaşmazlık var. Dil ve lehçe meselesi. Dil, ses, şekil, yapı, anlam bakımından birbirinden farklı olan iletişim sistemlerinin adıdır. Türkçe, Arapça, İngilizce vesaire. Lehçe ise dil içerisinde ortaya çıkan küçük ses, şekil ve kelime düzeyindeki bazı farklılıklardan oluşan alt kolların adıdır.
Şimdi bizim bir eski kaynak kök Türkçemiz var. Mesela sekizinci yüzyıl ortalarında dikilmiş olan Orhun abidelerindeki Türkçe. Orada Türk budun der, bu milletin adının Türk olduğu orada yazılıdır. Bütün Türk boylarının ortak sosyolojik üst kimliğinin yapısının adı, millet adı Türktür. Onun altındakiler Kırgız, Tatar, Özbek vesaire, bunlar birer boydur. Şimdi altıncı yüzyıl Bizans kaynaklarında Ortalık Asya bölgesinin adı. dokuzuncu onuncu yüzyıllarda ta Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar olan bölgenin adı. on ikinci yüzyılda Anadolu, on üçüncü yüzyılda Suriye ve Mısır bölgelerinin adı Türkiye'dir. Türklerin yaşadığı yerdir. Dolayısıyla bir Türk diye bir kavram vardır. Bu bizim millet adımızdır. Türk budun. Ve bu milletin konuştuğu dilin adı da Türkçedir. Tabii eski kök ve kaynak Türkçe zaman içerisinde Kıpçak, Çağatay ve Oğuz boyları olarak üç ana döneme ayrılıyor. Fakat oynanan bir emperyalist oyun var. Atatürk'ün söylediği yabancı dillerin boyunduruğuna hakim kılma hadisesi, Ortalık Asya Türklüğü'nün Türkçesi üzerinde ki onların e, konuştukları dil ayrı birer dil değildir. Türkçenin birer lehçesidir. Fakat bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Nikolay İlminski diye bir misyoner, bir papaz, Çarlık Rusyası'nın Türkleri bölüp parçalamak için görevlendirdiği bir kişi Kazan Üniversitesi'nde hocalık yaparken Kiril alfabesine dayalı Türk boylarının konuşma dillerini, efendim e, konuşma şekillerini dil demeyelim, birer yazılı dil ve edebiyat dili katına çıkarmak için bir çalışma başlatıyor. Ve bu çalışma devam ediyor. Çarlık Rusyası'nın dışında ayrıca bin dokuz yüz yirmilerde Sovyet Rusyası da bunu kurumsal hale getiriyor. Daha resmi ve daha yaygın. Bir dilden yirmi tane ayrı yazı dili çıkarıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu sosyolojik, siyasi, kültürel, coğrafi anlamda, askeri anlamda bütün toplumun bütün alanlarını kuşatan her alandaki Türk Birliği'nin zemine oturtulmuş bir dinamiktir. İşte bu hadiseye karşı Büyük Turancı, Büyük Türk evladı Kırım'dan çıkan İsmail Gaspıralı Bey bin sekiz yüz seksen üçte Tercüman Gazetesi'ni yayınlıyor. Amacı bütün Türk boylarının yazı dilini birleştirmek ve bunu da İstanbul Türkçesinde birleştirmek gibi çok kutlu bir davanın takipçisi oluyor.
Ve bin dokuz yüz on birde gazetesinin başlığının altına dilde, fikirde, işte birlik gibi son derece veciz bir ifadeyi koyuyor. Yani Türklerin birliği önce dil birliğindedir. Gönül birliği, yazı dili, ortak bir iletişim sistemindedir. Ondan sonra fikir birliği, akıl kaynaklı, fikir kaynaklı, düşünce kaynaklı iç dünyamızdan ürettiğimiz bütün projeleri kurumsal halde birleştirebilmek. Ve bu akıl kaynaklı fikrin, üretilen fikirlerin, projelerin somut kurumsal şekli olan işlerimizi, ekonomik, ticari, turistik, her alandaki işleri de birleştirmek. Değerli arkadaşlar, işte İsmail Gaspıralı'nın ortaya koyduğu bu ilke bugün de önemini ve işlevini devam ettirmektedir. Bugün eğer bir Türk Birliği kurulacaksa muhakkak surette bizim dil birliğini sağlamamız lazım. Çünkü Konfüçyüs dahil pek çok filozofun, düşünürün dille ilgili ortaya koyduğu görüş şudur. Bir milleti bölüp parçalamak, yok etmek istiyorsanız önce onun diliyle oynayacaksınız. Dilini yok, yok edeceksiniz. Çünkü bir milletin, bir insanın hem fert hem toplum olarak bir milletin dili onun düşüncesinin evidir. İnsanlar kendi özgün diliyle, özgün kavramlarıyla düşünür. Dolayısıyla bugün modern dünyada yeni ve çok büyük bir Türk İslam medeniyeti inşa edeceksek, bu ancak kendimize ait terimler, kavramlar ve kendimize ait çok zengin, tarih boyunca zengin işlenmiş Türkçe ile olacaktır. Nitekim Türk Birliği'nin dil birliğine bağlı olduğunu Ziya Gökalp de çok veciz olarak ifade ediyor. Turan'ın bir ili var, evet yalnız bir dili var, başka var, başka dil var diyenin başka emeli var. Türk'ün dini bir, imanı bir, vicdanı bir, vatanı bir, olmazsa ayrılır, lisanı bir. Bütün bunlar lisanı, dili bir olmazsa ayrılır. Dolayısıyla kurumsal düzeydeki bütün birlikteliklerimizin temelinde dil birliği vardır. Bu dili birleştirmenin yolu bugünkü şartlarda mümkün yolları araştırılmalıdır. Dil bilimciler tarafından muhakkak surette üzerinde durulmalıdır. Fakat tek bir iletişim dili Türkçe üretmek adına bir Esperanto'dan bahsedilemez.
İkincisi, sadece Türkiye Türkçesini bütün dünya Türklüğünün ortak iletişim dili olması için bir dayatmada bulunamayız. Bu mesele karşılıklı olacaktır. Yani Türkiye Türkçesi dahil diğer Türkçelerin hepsi eski kaynak kök Türkçenin birer lehçesidir. O halde bunlar kendi mahalli düzeyinde zenginlik, işleklik ve derinlik sahibidir. Bütün bunları harmanlayacağız. Ortak söz varlığı üzerinden bir iletişim sistemi kurmaya çalışacağız. Karşılıklı olarak birbirimizin lehçelerini öğreneceğiz. Bunu edebiyatta yapacağız, müzikte yapacağız, efendim basın yayın kanallarıyla yapacağız, eğitim kanallarıyla yapacağız. İletişim, iletişim sistemimizi, karşılıklı ilişkileri yoğunlaştırarak bir yerde ortak bir anlaşma sistemini üretmek zorundayız. Bununla muhakkak surette bütün Türk devlet ve toplulukları arasında ciddi bir projelendirme ile ortak iletişim sistemi nasıl kurulabilir? Bunun yolunu, mümkün yollarını araştırmak ve bulmak zorundayız. Evet, son sözümüz şudur. Sevdamız Türk İslam ülküsü, davamız Turan, vatanımız Türkiye Türkistan, itikatta imamımız Maturidi, tasavvufta önderimiz Yesevi, ses bayrağımız Türkçe, milliyetimiz ne mutlu Türk'üm diyene.